Temiz.
Eline sağlık.
<laughs> Senin de eline sağlık dostum benim. Adam oraya drop shot atmasa pompalıyor, çocuk zor vururdu bence.
İyi çıktık ya oradan. <laughs>
<laughs> Doğru.
Ha?
Hareket etse duvar burada.
Aynen zor vurdu pompalıyı. Drop shot bazen böyle işte seni şeye düşürüyor değil mi? Zora.
Galiba gidebiliriz artık.
Şunlardan bir, bir zırh mı aldım. Şuradan bir loot atayım bekle.
Tamam. Teşekkür ederim.
Kanka altı x üç x'e çekiyor mu?
dört x'im var. Çekiyorum evet.
Valla.
dört ister misin?
üç direkt vereyim sana, çekme kanka.
Kanka al ya, tamam ya. Canın sağ olsun.
Hayret bir şey.
iki x attım.
Yani ne bileyim.
Ne oldu ki?
Ha?
Neye güldü bunlar ya, ben anlamadım.
Ben de bilmiyorum kanka. Sen tanıyorsun.
Benim sesime.
Siz gülerek mi anlaşıyorsunuz ikiniz kızlar?
Evet. Evet. Sanki yeni oynuyorsun ha.
Ha, okey. Doğru söylüyorsun.
İşte daha anlayamadıysan var bir sorun sende.
Kanka biraz önce gülerek anlaştıklarında ne dedi?
Tamam kızma ya. Ne hadi bakayım cevap ver.
<coughs>
Ne, ne konuştunuz siz gülerek az önce mesela?
Özel.
Özel.
Özel değil aslında. Sen altı x alıp sonra o çocuğa altı x vermen, üçü çekmen, zart.
Önümüzde burada savaş var, savaş var, savaş var, savaş var, savaş var.
Adam dedi ki altı x üçe mi çekiyorsun dedi.
Abi bağırma, kulak bu da ya.
<laughs> Bayılırım. Ha botmuş, botmuş kanka, botmuş, siz vurun.
Geliyoruz. Bot bakayım.
Hı hı. Burada kanka.
Tamam.
Koştu aşağı doğru indi. Solumuzda da var.
Ya botla hiç uğraşamayacağım ya ama Allah'ından bulsun. Aa, D P sıktı orada. Gerçek olabilir mi o sıkan?
Kanka bottu D P'li, evet gerçek bak şurada.
Aynen Oğuz diye birisi kanka galiba. Soldan gördüm.
Oğuz'u vurdum.
Tamam. İşaretler misin?
Tabii ki de burada.
Tamam. Oynayalım mı oraya?
Sol taraftan geldi. Büyük ihtimalle senin önünde.
Sis geldi adama. Adamın arkadaşı var ha.
Umarım ölmem ya.
Tercihim geldi
Kayanın orada mı? Bomba atayım.
Bayılttım onu. Çok iyiyiz. Kanka arkandayım.
Kanka benim ekranım yine
Bomba atıyorum sise.
Bas.
karardı.
Yok yok atma. Dümdüz git kanka.
Sise.
Hiç devam et. Elinize sağlık. Hemen önünde solda kanka.
Değil mi? Ben baygını vurdum.
Hı hı, solda.
Baygını vurdum. Oğuz
Kurtardım seni.
Harikasın. Yakınımda var. Yakınımda var.
Tam döndüm. Canı bir kanka.
Var.
Diğeri de bak şurada işaretledim kanka. Ben cover'dayım.
Tamam tamam sakin.
Araba var araba, ananı satayım ya.
Sana bir sis atıyorum. Diyeceğim sisim yok. Ya bayılmayın
Ay.
Kanka sen...
be.
Eyvah.
Bad girl gitti.
Safe'te kalın.
Sağdaki kayalıkta.
Yine sana ne oldu ya? Tamam o kayı öldü.
Eyvah.
Sadece şurası kaldı galiba.
Enemies ahead!
Sana sis atıyorum, geleceğim.
Aha. Kaçıyor, evlere doğru kaçtı.
Seni alıyorum. Hatice. Aldım.
Adam kaçtı.
Marked a location.
Can bas, can bas. Boş ver.
Hmm.
Keşke bir can bassaydın. Neden can basmadın?
Güzel bir soru sordu.
Keyfime, keyfime şu alaka ya söyle istedim.
<laughs> Ya. Siz niye kız tribine girdiniz ya? Normal bir soru sordum.
Dur bırak.
Hayır, dalgayı aldım ben çünkü.
Aha. Bir dakika.
Şeyin içinde.
Kamuflajı var.
Marked a location.
Burada. Kamuflajı yok benim gördüğüm.
Bir tane harabede var, bir tane de uzakta var. Yılan galiba.
Bir şey yapayım.
Of of of. Alan dışıyız ya.
Bir dakika var ya, sıkıntı yok.
Korkuyorum. Ben şu tepeye bir baymam. Tepeye mi baydın?
Hı hı kankam, sol üst tepe.
Abi tek
Tamam. Harabe var şu an.
önünde önünde adam.
Marked a location.
Aa, sis. Arkadaşına koşuyor.
Bence alana gidelim.
Ya burayı bitirelim bence ya.
Aleyküm.
Başımıza bela olur bunlar.
Aleyküm. Hı.
Tamam, burası tamam.
Eline sağlık dostum. Son iki zaten. Biri burada.
İşaretlediğim yerde adam vardı.
Biri buradaydı.
Kanka senin leş ayağa kalkmıştı ya. Senin leş bana yazıldı.
Sorun değil kankacığım. Hiç problem değil. Kilin çok bir önemi yok oyunda. Win aldıktan sonra takımcak.
Kazanmak önemli.
Sanırsın üçüncü Dünya Savaşı kazanıyoruz ha.
Benim buraya baksana kanka.
Sen nerelisin?
Ne tripse. Orada adam vardı beyazlı.
Bir numaranın.
Kanka benim burada biri vardı ama şu an bulamadım ya. A V M'liydi hatta.
Bir dakika. Geliyorum.
Kaybettim onu dostum.
Sen nerelisin reis?
Benim ekranım karardı ha. Ben hiçbir şey göremiyorum.
Sen beni tanıyorsun değil mi?
Bir numaranın.
Öldün çık.
Ben mi?
Hı hı.
Ben tahmin ediyorum ama is- isim uyuşmazlığı var.
Aynen kanka, doğru. Var aynen, bu yan hesabım.
Harbi mi ya?
Aynen kankam aynen.
Ne haber abi?
Kim ki bu?
İyidir sağ ol, senden ne haber?
İyi, keyifler nasıl?
Kim bu kim?
Birazcık iyi ya.
Mezarcı işte mezarcı. Görmüyor musun ismini?
Yalan.
Harbiden.
Abi yalan söylüyorsunuz ya.
Vallahi o.
Öldün çık isim ne kanka?
Ben abi bayağıdır şey yapmıyordum da.
Efendim abicim.
Abi Muhammed ismim ya.
Muhammed, o çok güzel bir ismin var kardeşim ya.
Evet, peygamberimizin ismi.
Abi çıktıktan sonra ekran kaydı alıyorum şu an. Senin sesinle o adamın sesini karşılaştıracağım ha.
Benim mi?
Abi yayın yapıyor musun sen şu an?
E? Nimo, aynen kanka, Nimo T V'de yayındayım. Ortalama bir sekiz bin kişi izliyor.
Bizi mi?
Hı hı.
Kızlara o zaman kesin bir şeyler demişlerdir.
Kesinlikle hayal edemediğin kadar.
Kızmışlardır. <laughs>
Hayal edemediğin kadar.
Ba- bana ne dediler abi?
Sana abi bu ilk tane seni tanıyan falan çok iyi bir çocuk dediler.
Abi ben tam böyle hani diyeceğim de hani emin de olmadığım için hani ne diyorum falan gibi bir tepki de almak istemediğim için şey yapamadım, diyemedim.
Hı. <laughs> Önümde kanka, şunu vurabilirsin.
Düşman görüldü.
Boş, kolay kolay, easy vur.
Biliyorum. Tamam.
Aç şunları şöyle işte. Eline sağlık.
Sen nasıl anladın abi böyle tanıyacağımı falan o ihtimali?
Heh. Bak, İnsanların tepkilerinden artık anlayabiliyorum ya. Tanıyan insanla tanımayan insan çok fark ediyor. Tanımasaydın sen de evet.
Abi tanımayan insan işte bu kızların verdiği tepki öyle verirdi.
<laughs> Evet kanka, biraz biraz öyle oldu.
Değil mi? Ama ben yine de vermezdim biliyor musun ya?
Bilmiyorum ya. Hani o,
Çünkü hani normal aslında konuşuyorsun sen. Hani ekstra bir şeyin yok ki.
ben de merak ediyorum mesela, hani oyuna ilk başladığımdan beri böyle profesyonel olarak oynadığım için hani insanlar oyuna girdiği zaman ne sohbeti ediyor, ne muhabbet ediyor merak ediyorum ben de.
Abi ya.
Sanki çok böyle değişik bir şey vermişiz gibi oldu bana.
Lan solda solda mezarcı solda solda. Solda yerde aşağıda koşuyor bak yukarı sana gelecek.
Hmm, görmedim.
Cihan abi
Efendim.
bir tane
Öyle bir diyor ki ben yine bu kızların verdiği tepkiyi vermem diye bana atıyor.
Wow.
Abi.
Şunun arkasında kanka.
ama siz şimdi şey yaptınız biraz.
Düşman görüldü.
Nasıl anlatayım ki?
Ben ş-
Yarın o gider ben kalırım ama ha.
Ya ne alakası var ya?
<laughs> Doğru. Elinize sağlık.
Abi sen beni anladın ya.
Anladım anladım ya, problem yok. Hayır şey babın herkes iyi.
Bunlar niye anlamıyor beni?
Hayır ondan değil. Hani sen bana yakın oynuyorsun, bilerek oynuyorsun. Onun gibi. Mesela ben hemen ev, evden çıktık oradan arabayla rush attırttım bana oraya mesela. Ben onu yapardım zaten.
Ha evet.
Onun gibi.
Doğru.
Elinize sağlık, güzel maçtı.